Babuşlar selamlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sheltered'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çarçöp de toplamaya başlamıştık. Çünkü eve döndüğümüz zaman artık bir geri dönüşüm cihazı yapacak ve bütün materyallerden en iyi şekilde yararlanmaya başlayacaktık. Her şeyi otomatiğe almanın şöyle bir eksi yönü var. Bunların sürekli tamiratını falan tamir etmem gerekecek. Tamir ederiz baba, sağlık olsun, tamir ederiz. Şu poru da tamir et. Sonra duşları falan tamir et. Hoş geldiniz hanımefendi. Size nasıl yardımcı olabilirim? Oo bak çok güzel. Yemeği sal. Yemeği sal, çok güzel geldi. Şunu alırım. Çakmağı almam abi. Lensi alırım. Karşılığında da sana 2, 3 birim kitap vereyim kanka. Tamam mı? 3 birim kitap, 3 birim de su vereyim sana. Al. 81'e 81. Şimdi buradan gelen 8 demir sayesinde hemen geri dönüştürücümüzü yapabileceğiz. Bu sayede geride kalmayacağız. Al hacı, al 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 al. Al abi, bilgisayardır, televizyondur, vırttır zırttır. Toparla buraları, toparla. Niye? Televizyonlar birer birim mi yer tutuyor? Eyvah eyvah. Hacı fixle. Hacı tuvaleti de fixle. Abo, televizyonlar birer birim yer tutuyor ya. Kanka şuradan şunu yapar mısın? Bu muhtemelen geri dönüştürücüydü abi. Şuraya kur bakayım. Artık geri dönüşüm cihazını da yaptık abi. Geri dönüşüm cihazını yaptıktan sonra rahatız. <clears throat> Ben bir ekibi daha loot'a yollayacağım. Suzan'la Frances'i. Onlar bir dinlensin, yemeklerini falan yesinler. Onları da bir loot'a yollayayım. Brain. Ne var Brain? Brain ne ya? Brain. He Brain. De Brain. Al. Ekmek veriyorsan ben de sana ekmek vereyim hacı. Ve yanında kırık bir televizyon taşıyor herif. Sanki biz farklıyız da en azından yani bizim bir amacımız var oğlum. Biz onları geri dönüştüreceğiz ya. Geri dönüştürüp kullanılabilir bir materyal haline getireceğiz usta. Bizim bir amacımız var. Herifin bir amacı olduğunu zannetmiyorum. Yapıyor musun hacı geri dönüşüm cihazını? Yaptın. Aynen, bu geri dönüşüm cihazı abi. Bak buradan koyuyorsun. Hatta ufak bir işlem bile yapabiliriz de bunun işlemi çok uzun sürüyordu sanki be. Bak şu kullandığın benzin bidonlarını atıyorsun baba buraya. Hop bak 26 birim. Easy 26 birim şey abi. 26 birim naylon veriyor sana. 26 birim şey veriyor. Naylon değil mi bu? Aynen. Yani 26 birim naylonu affedersin de sen nerede buluyorsun kanka ya? Şuradan deriyle iki tane kullanmadığımız çantaya atalım. Bu çantalardan deriyle normal naylon da elde edelim abi. Gayet nice. Pompalıyı bozsak ne elde ediyoruz?
Pompalıyı trade'de falan kullanamıyoruz ki abi zaten. Bir tane kalsın. Diğer pompalıları bozalım. Şu sniper tüfeğinden de bir tane kalsın abi. Bunu da bozalım diyeceğim. Bozamıyoruz. Silahlar dursun şimdilik ya. Silahları sal. Şu iki çantayla şeyi dönüştürsün yeter. Dönüştür abi. Bu bunu... Oo, 8 dakika. Önceden bak time remaining vermiyordu. Aptal aptal bekliyorduk ne zaman olacak ne zaman olacak diye. Şimdi time remaining diye bir şey var çok şükür. Ablacım bir uyu. Uyandıktan sonra yatağı fixle. Tuvalete git. Sonra Suzan'la beraber seni loot'a yollayacağım. Abla sen de bir tuvalete git. Ne yeni temizlendi diye kıyamıyor musunuz abi tuvalete girmeye? Nedir olay anlamadım ki. <clears throat> 76 birim. Oha. Su 4 birimse ben sana muhtemelen 50'den kakalarım oğlum şeyi. Abi kitap panda manda 50'den kakalanır bu salağa. Aa çocuk salak çıktı. Güzel güzel. Salak çocuklara bayılırım abi. Gayet nice. Al bak bir tane sağlık kiti. 2 birim de su vereyim al hadi. Güzel güzel. Hanımefendi senle beraber de herhalde böyle geldi gelmesiyle gitmesi bir oldu. Okey sıkıntı yok. Al baba al baba al baba pandayı da al şunu da al. Oğlum burada alınacak her şey var lan, her şeyi mi alayım ne yapayım? Abi bandına kadar her şeyi almayayım lan. Evin yolunu bulamayacağız, iyi izle. Evin yolunu bulamayacağız. Oğlum bunların hepsini alırsam evin yolunu bulamam. 41 tane sal, 73 tane sal, 15 tane dursun, 17 tane dursun. Çarçöp toplamaya geldim ya. Çarçöp ve yemek abi. Başka bir şey almayacağım yani. Angela sen ne yapıyorsun? Alıştın mı bize yavaştan? Muhtemelen burada kalmak isteyeceksin. Kal bakalım yani. Senin keyfin bilir. Suzan tuvalet ihtiyacını giderdi. Duş al. Sonra burayı fixle. Sonra kendi duşunu fixlersin. Frances. Frances ne alemde? Frances de uyandığında bir tuvalete gidecek. Gidemiyor çünkü ona zaten görev vermişiz. Hop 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 hop. Oğlum biz bunları neremize aldık lan? Allah Allah. Çok fazla yer var. Her şeyi alıp alıp duruyorum. Bak şu parçalardan var ya bir metal gelecek kanki. Bir metal gelecek. Artık yani geri dönüştürücüyle ilgileneceğiz. Çünkü şu kapıları son seviyeye upgrade'lememiz gerekiyor abi. Kapıları son seviyeye getireceğiz. Sen uyandın güzel. Frances. Frances güzellik uykusu mu hayatım ya? Güzellik uykusu mu? Ne bu? Dur sen değil ya. Frances uyanır mısın artık? Güzellik uykusuna mı yattın? Ne yaptın ya? Tam uykusu birazdan geçecek. Sen onu salla tamam mı? Tuvalete git direkt. Bu abla fixler. Sen uyanınca tekrar fixletiriz merak etme.
Sular falan doluyor böyle, her şey depolanıyor mis gibi. Kardeş hayırdır? Hayrola? La defol git ya. Yol geçer anamı kardeşim, bizimkisi bakım kurumu mu ya bizim ev? Yeter, 7 kişiyiz, beynim yanıyor zaten. Daha fazla adam almam ben gruba. Oo bebeğimsin. Pompalı tüfeği alır mıyım? Alırım yani. Vana falan da alınır da şimdi nereye alınır kardeş? Nereye alınır? Nereye ne alalım birader? Alalım alalım da ayıp oluyor kardeş. Ben bu kolu ne ara almışım abi? Şeyi. Şalter kılıklı şeyi. Ha, önceden de varmış zaten. Oğlum bunları atalım lan. Atalım oğlum, pompalı mermisi var ya, deli misin? Vana falan zor bulunuyor da vanaya ihtiyacımız yok ki şimdi. Frances uyanır mısın rica etsem? Ha, Frances uyandı. Tuvalete gitsin. Suzan'la onu loot'a yollayacağım artık. Ev ana baba günü moruk. Vallahi ev ana baba günü ya. Herkes evde anasını satayım. 7'den 70'e herkes evde. Kardeş bundan köpek gibi metal gelecek zaten. Sal yünü ya. Ulan deriyi aldık. Deriyi elde ederiz bir şekilde. Kıyafet mıyafet parçalatacağız. Onlardan deri gelir. Şunu alsan. Başka ne atılabilir? Gaz maskelerini falan hayatta atmam. Ya şu transistörü salla, televizyonu al. Ulan inşallah bu televizyonlardan güzel materyaller geliyordur ha. Umuyorum ki yani. La en olmadı 2 tane geri dönüştürücü bile yaptırabilirim abi. Şimdi Frances'le Suzan gayet müsait abi. Yok öyle değil. Setup Expedition. Suzan ve Frances. Frances'in hala vuruşu falan güçlü değil de STR ile Dex'i idare eder. Acaba Deporat mı gitse onun yerine? Çünkü bu kız daha şey abi. Daha atılgan. Aynen aynen. Bence Deporat gitmeli. Hafiften uykusu muykusu var ama uykusu ve tuvaleti. Lan dur gerçi uzağa yollayacağız. Kaybolur maybolur falan uğraşmayalım ondan sonra. Angela gelmez zaten. Berhaya. Hands on, yetenekli ve wasteful. Wasteful ne bilmiyorum da Berhaya halinden memnun galiba. Frances ne demek duşa ve şeye ihtiyacım var ya? Bir saniye. Bir saniye abi dur. Frances. Evet duşa ve su içmeye ihtiyacı var. Tam duşunu al. Fixle ondan sonra burayı. Suyunu da iç artık gidin yahu. Pistol mermisi. Almayayım canım. Biz ayarı tutturamayacağız biliyorsunuz değil mi? Her koyduğumda çünkü o 4 koyuyor, ben 4 koyuyorum. İdare etmeyecek yani. Al. Lensleri falan da almış olduk. Abo gökten petrol yağıyor. Gökten petrol yağması hayra alamet bir şey değil.
Yünü bandı manda alamıyorum. Oğlum doğru düzgün yemek memek de lootlayamadık bak. Vallahi çarçöp almaktan diğer çarlara artık yemek lootlatacağım. Frances ne kadar uzun sürede duş alıyorsun öyle ya? Bir şey değil. Seni beklerken Suzan'ın da şeyleri azalıyor. Tam Frances'cim kendinde misin? Kendindesin. Hemen in aşağı su iç. Sonra loot'a gideceksiniz zaten. Sularımız kirleniyor mu abi? Oğlum var ya o kadar sağlam yapmışız ki sular %2 kirleniyor. Kirlendiği bile hissedilmiyor. Tamam şimdi. Suzan. Feeling okay. Do nothing. Suzan'da hiçbir kötü özellik yok lan. Ne iyi özellik var ne kötü özellik var. Tamam. Suzan'la diğeri gidecek abi. Şuralara hiç gitmedik. Bir buralara gitsinler ya. Buraya hiç gitmedik abi. Buraya bir gitsinler. Nasıl yapabiliriz biliyor musun hatta? Oraya gitsinler de giderken boş durmasınlar. Lumberyard'a gitsinler. Oradan şu small farmlara geçsinler. Oradan yukarı çıksınlar. Ayı mayı çıkmasa bari karşımıza. Böyle gidip şuradaki küçük bir şehir var muhtemelen burada. Şu küçük şehri araştırsınlar abi. Bu arada çetelerle falan hani çetelerle savaşmadan hayatta kalmanın yolu nedir? Onu şöyle söyleyeyim hacı abi size. Ben de yorumlarınızda okuduğum kadarıyla biliyorum. Çetelerle savaşmadan hayatta kalmak için şöyle bir şey yapmamız gerekiyormuş. Sniper mı alıyorduk yanına, pompalıyı mı alıyorduk? Ben sniper aldıracağım. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyormuş abi. Karavan tamir edildikten sonra ailenle beraber başka yere yerleş seçeneği varmış. Gidiyormuşsun abi başka yere, yine aynı shelter. İşte yanına malzeme falan da alabiliyormuşsun. Aynı shelter dediğim 7 kişi çıkıyorsun abi, tek göz odaya yerleşiyorsun. Ama yanında materyal de getirebiliyorsun karavanın aldığı kadar. Bunun avantajı ne oluyor? Harita yenilenmiş oluyor hacı abi. Haritanın yenilenmesi sonucunda işte sıkıntıları falan giderebiliyorsun. Ne olur ne olmaz el bombası aldım bu arada. Hani ayıyla mayıyla karşılaşırlar abi. Başlarına iş gelmesin. Examine items. Lan şu ikisi alınmaz mı ya? O ikisini almak için nelerimi vermezdim. Nelerimi veririm? Şu şeyi veririm büyük ihtimalle ya. Aynen. Hacı ipten çok var ya. Şunu al. İpten çok var çünkü. İpi sal. Al bunları, devam. Frances de gidiyor. Deporat biraz yorgun ve tuvalete gitmeye ihtiyacı var. Git tuvalete, fix de. Ondan sonra da git yat uyu. Araştır baba lokasyonu. Geri dönüşümümüzün 5 dakikası var daha. Heh, yağmur normale döndü. Fark etmez ki. Benim sularıma yani bir sıkıntı olmuyor. Deporat. İşin bittiyse yat uyu ana. Yat uyu.
Şuraya bir hemen bir bakalım. O loot. O loot da bir alınacak bir şey yok ki buradan. Ne alalım baba biz buradan? Menteşeyi alıyormuşuz her zamanki gibi. Yay falan alınmıyor. Sal gitsin ya, ne alacaksın? Angela, sen daha bize alışmadın ama şu yatakları bir fixler misin? Angela da bize alışacak ya, az kaldı. Trade. Önce bir trade'imizi yapalım abi. Oh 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 oh. Vallahi full nereden baksan hep işime yarayan şeyler geldi. Suyla yapacağım kanka ödemeyi. Zaten şu an hala hazırda süre gelen bir yağmur var. Suyla yapacağım o yüzden ödemeyi. Angela ne yapıyorsun? Ha, oraları fixledi, tuvalete falan girecek. Tamam, kendi ihtiyacını kendisi görüyor abi, ne güzel. Ne güzel ne güzel. Şimdiki hedefim ne? Hacı şunu da al. Benzini nasıl alamayız ya? Ulan neye atayım anasını satayım? Her şeyde gerekli ya. Ben buna birazcık çerçöp toplatacağım bugün. Berhaya'nın da işi bitsin. Abi şimdi sıradaki hedefimi ben size söyleyeyim. Duşunu falan da almış. İyi, acıkınca susayınca kendisi yer içer yatar canım. Ona da mı ben karışayım ya? Benim amacımı söyleyeyim abi. Şuraya bir benzin ekler misin canım fixleyip? Şurayı 3. kademeye yükseltmek. Burayı 3. kademeye yükselttikten sonra jeneratörüm tamamlanacak. Jeneratörden sonra hava filtresi. Bir yandan arabaya oynayacağız falan. Aslında var ya, hava filtresi de yapılabilir ha. Hava filtresini birkaç üst kademeye upgrade'leyebilirim işte. Biraz metale ve fuse'a ihtiyacım var. Fuse'u nereden bulacağım ben ya? Fuse'u nereden bulacağım abi? Odunları alalım hacı. Odunlar buradan işlenmiş oduna çevrilir çünkü. Şunu almayacağım. Ampule gerek yok. Kömüre de gerek yok. Ampul ve kömürü ne yapacaksın? Deporat bir su içip aslında şeye bakabilir ya. Hop. Nasıl dıt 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 ya. Abi yine ben televizyonu almak istiyorum. Zaten bir parti televizyon parçalayacağız abi. Orası kesin. Bir parti televizyon parçalayacağız da televizyon için ne konulur? Fuse'ları atmam hiçbir şekilde. Mermileri atmam. Aslında kendi barut marut toplasaydım kendi kurşunlarımı kendim yapmayı deneyebilirdim. Ya lensi at. Bunu al hacı. Lensi at, onu al abi. Deporat bir su içsin. Su içtikten sonra ha benzin doldurup tamir edecek. Tamam. Su içsin. Su içtikten sonra burada trader arasın. Araştırın lokasyonu. Berhaya. Filtrelerin durumu. Filtrelerin durumu biraz kötü gibi. Sen şu filtreleri bir tamir et. Oha. Su maksimum kapasiteye erişmiş abi. 470 birim suyumuz var ve maksimum kapasiteye erişmiş. Ne yapsın oğlum 470 birim su?
Lazım. Bir saniye şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şu rubber'ı da alalım. Bu bir araba materyali abi. Hem de muhtemelen zor bulunan cinsten kurşunu atıp alıyorum abi bunu. Muhtemelen yaptığım hıyarlık ama elden bir şey gelmez. Üstünü çıkar Berha'ya. Gel buraya. Başka ne tamir edilecek? Hiçbir şeyin tamir edilmesine gerek yok doğru düzgün ya. Her şey yolunda. Hayırdır hanımefendi? Yani don't panic, biz arkadaş canlısıyız falan dedi herhalde bizimkiler. Ki hakikaten de dost canlısı biriyizdir hanımefendi. Yani arzu ederseniz şöyle bak, aynı benzin bidonlarını değiştirelim. Bunu da bir dostluğumuzun nişanesi olarak kabul ederseniz inşallah. Çünkü bu bir ticarete girmiyor bence yani. Bildiğin dostluğun nişanesi oğlum. Aynı şeyi, materyali alıp veriyorsun. Hop, sizler de güzel yerdesiniz. Güzel, güzel, güzel. Ayıcığı aldım. Bilgisayarı aldım. Eyvallah, bu kadar yeterli. Nere verti ya? Üf. Yanlış bastım. Tamam. <clears throat> Berhaya kum torbasını tamir etsin. Bu arada galiba yine bir trader geldi. Güzel, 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 güzel. Sularımız maksimum kapasiteye eriştiği için birazcık suyla ticaret yapacağım abi. Çünkü maksimum kapasitede yani. Daha ne yapayım? Hala yağmur yağmaya devam ediyor. Ve ağzına kadar su dolu depo. Depo ağzına kadar su dolu abi. Tamam Berhay, artık kendi işini kendin hallet ya. Oo, güzel güzel. Bayağı iyi materyaller geliyor. Ya yok yeter artık, televizyon almayacağım ya. Televizyonu kırıp kırıp ne elde edeceğim içinden? Bozdura bozdura mı keseceğim televizyonu? Kolu da almayacağım. Ben niye her yere lamba takmıyorum abi? Dur, ampul toplayalım bundan sonra her yere aydınlatma döşeriz abi. Her yere aydınlatmaya çalışırız. Zaten kablo mablo bir şey gerekiyor. Bunu son kademeye upgrade'leyebiliyor muyuz? Upgrade'leyebiliyoruz. Abla sen bunu son kademeye upgrade'le. Ondan sonra git bir duş al. Çekim kapasitesi, çekim alanı ne kadar güçlü olursa bizim için o kadar iyi. Ondan sonra git bir duş al. Tamam. Sonra gelip tekrardan burada trader saramaya devam et. Angela uyandın mı? Angela? Angela niye aşağı iniyorsun su içmek için? Manyak mısın? Şuradan içsene. Shelter'ı bir temizlesene Angela.
Hakikaten Berha'ya da niye en aşağı iniyor oğlum? Şuradan içsenize, zehirli mi bu su? Atık suyu mu ne oğlum? Şey yapsanız lan, içsenize, Allah Allah. Tamam. 52 saniyesi var, güzel. Artık radyoyu da son seviyeye upgrade'ledik. Radyoyu son seviyeye upgrade'lememiz demek sürekli sağdan soldan sağdan soldan trade geleceği anlamına geliyor. Hey buddy, don't you walk on by. Kardeş ne diyorsun? Ne diyorsun? Kafana vururum valla. Fuse muse lazım da ben seninle hiç uğraşamam ki şimdi ya. 60 birim mi? Ya kafana vurup almama ne dersin peki? Kafana vurup almama ne dersin? Eline bir tane boruyu almışsın. Farkında mısın bilmiyorum ama gelenler sniper'la geziyor. Hacı bir şey diyeceğim. Şu en yüksek zırhları yapabiliyor muyuz abi? Ulan birazcık daha şeyimiz olsa, derimiz olsa var ya. Öf, çok güzel şeyler yapacağız da. Deri lazım ya. Examine items. Bunlarla laboratuvarda pot falan yapılıyor muhtemelen. Almayacağım. Laboratuvarı kullanacağımı zannetmiyorum. Son 20 saniye. Berhayacığım sen artık kendi işini kendin halledersin abi. Biz ne yapabiliriz ya? Bu shelter'ı geliştirmeye daha fazla ne yapabiliriz abi? Jeneratörün daha uzun süre dayanabilmesi için güneş enerjili solar panel falan kurabiliyoruz. Güzel. Güzel. Birazcık plastik bulursam solar panelle desteklerim orayı ki zaten plastik bulacağım 20 saniye kadar sonra. Bizim geri dönüşüm cihazından çünkü şeyler gelecek yani. Ya birader sen niye bizim karşımıza çıkıyorsun? Hayırdır ya? Kafana mı vuralım illa? Bayıltmaya çalışayım da bari bizimkiler travmaya girmesin. Olmadı Ozan kafasına kafasına vuracak. Resist mi? Ozan vur kafaya. Yapacak bir şey yok. Vur aslanım. Vur aslanım. Heh. Kendi kanamadan ölsün. Güzel. Oh mis. Mis abi, hiç kimseye bir şey gelmedi bak. Vallahi mis gibi oldu ya. Çok sevindim ya. Tüh. Ozan'a gitti kill. Ozan yuh Ozan. Ozan tırt mısın ya? Ozan hala çocuk abi. Ne kadar güçlü geliştirsek de hala çocuk yani. Eleman çok fazla strese, bunalıma girebiliyor. Hop hop hop. Abi 3 birim yemek de alınmaz mı ya? Televizyon, melevizyon. Bunları almaktan zaten yer kalmadı ki anasını satayım. Kahve çekirdeği. Ne yapacağım ulan kahve çekirdeğini?
Abi dünya kadar yemek geliyor, alamıyoruz ya. Fuse'ları atacağım da fuse'lar çok lazım ve çok nadir bulunuyor. Neyse artık eve gelene kadar idare etsin. Araba parçası falan bulursak bir şeyler yaparız. Angela, bence sen bize alışmaya başladın ya. Bence sen bize alışmaya başladın Angela. Aa, bir şey soracağım. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Angela, şunu toplar mısın? Ha, topla. Fixle. Fixle Angela. Güzel çalıştı makine. Bak dünya kadar şey geldi abi. Dünya kadar plastik geldi. Şimdi solar panel falan kullanabiliriz aslına bakarsanız. Yemek istemiyorum kardeşim. Ampulü falan da alırım. Al sana 2 birim yemek vereyim. Al. Hiçbir şey yokmuş oğlum. Nereye baktınız siz ya? Şimdi gel baba buraya. Neleri geri dönüştüreceğiz? Bizim elemanlar dönene kadar bir şeyleri daha geri dönüştürebiliriz abi. Pompalı tüfeklerden falan kurtulabiliriz. El bombası barut veriyor. No, el bombalarını kesinlikle şey yapmam. Kesinlikle kırmam. Pompalı dursun. Bir tane sniper'ımız var. O da dursun. Oğlum bunlar çok güzel demir veriyor ya. Ama bence silahlar dursun abi. Silahları atıp ne yapacaksın yani? Bunlar ne veriyor hacı? Bandaj ve bant. Bu ne veriyor? Demir veriyor. Metal veriyor. İşte boru veriyor. Metal veriyor. Aha, fuse'ları elde etmenin yolunu buldum. Şunlardan toplayacağız fuse için. Pil ne veriyor abi? Pil de metal veriyor. İyi lan, 50 tane pil var. 50 pil fazla. Onlardan bir kurtulalım. Sen ne veriyorsun abi? Oha! Bu parçalar neymiş böyle ya? Hocam o zaman bu parçaları bir değerlendirmek lazım. Ne diyorsunuz abi? Bence değerlendirilir. Çünkü bütün fuse ihtiyacımı falan karşılayacak yani. Kovalarda motorlar ne veriyor abi? Motorlar da bir şeyler verdi. İp mip onları kullanmayacağım. Tamam lan, 2 tane de pompalıyı şey yapalım. Al bir tane de şunu çevir. Çevir baba. Oha, 23 dakika mı? Daha 2 bölüm sonra görüşürüz hocam. 2 bölüm sonra görüşürüz. 23 dakika ne kardeş ya? 23 dakika ne ya? Neyse idare edeceğiz artık. O kadarına yapacak bir şey yok. Solar panel. Solar panel kurduracağız. Angela'ya kıyafet giydirelim de. Barbara. Ne güzel ismin var kız senin. Hadi gel trade yapalım. Al. Radyoyu da ver. Aslında sen bana radyoyu şunu şunu ver, bunları ver. Ben de sana bir ayı Ted vereyim. Nasıl fikir? Bence gayet güzel fikir. Ted'e sarılır sarılır gidersin abi. Sarıla sarıla gidersin.
Güzel, aldım aldım. Ya televizyon almayacağım bunlara, yeter ya. Yeterince televizyon aldım abi. Vallahi yeterince televizyon aldım. Bunların kalanını yiyecek ve benzin falan depolamaya uğraşacağım. Kaç birim yiyecek depolayabiliyorum? 170 birim. Güzel. 170 birim yiyeceği daha çok var. Angela. Üstünü giy. Üstünü giydikten sonra hop, examine items. Ulan radyo madyo hiçbir şey alacak mı yerim yok ya? Ne demek hiçbir şey alacak yerin yok? 5 birim, 5 birim benzini almazsam ama alnıma kocaman bir enayi yazarlar abi. Ya salla, fuse'u bulduk ya. Al şu 5 birim benzini. Manyak mısın? Manyak mısın kardeş? Televizyonlar, o kadar televizyon ne iş yapacaksa CD MD parçalanmıyor zaten. Bunlar full takaslık abi. Araba malzemesi de yok burada. Hacı ilk ekibi bir geri çağırsana ya. Bunlar değil. Bunlar değil. İlk yola çıkan ekip. Siz neredesiniz dayı? Siz neredesiniz şu an? Ha, buraları dolanacaklar daha. Dön eve. Direkt diğer evlere bakma. Zaten dolduk. Zaten dolmuş üstümüz başımız. Bizimkileri de bir şöyle ziyaret etmeden durdursalar şaşacağım ha. Hep başımıza bir şey geliyor ya. Hayrola? Tamam, yemeği ve ampulü ver. Karşılığında ben de sana ne vereyim? Daktilo veren mi pampa? Mermi 60 birim. Oo. Zaten mermiyi istesen de vermezdim de. Medkit vereyim. Ya da benzini vereyim. Benzini nasıl olsa bulacağım ben. Hadi eyvallah. Ablacım sen şimdi üstünü başını giyindin ya bak. Solar panel dikiyorsun. Kaç tane dikebiliyorsun solar paneli? Şu an için 3 tane dikebiliyorsun sadece. 3 tane de diksek mi 2 tane mi diksek yoksa sadece? 2 tane dik. Zorbey'in mezara ne oldu? Abi Zorbey'in mezar tabii çürüdü gitti. Çocuğun mezar. Abi şu kapının önüne yapalım 2 tane ya. Bir tane daha yapıyorsun. Aa, o kadar dil döktün de ben ucuza satıyorum falan diye. Muhtemelen bu kadar dil döktüğüne göre ucuza satmıyorsun abla. Saplamaya oynayacaksın ya. Muhtemelen yani. Ben yanılıyor da olabilirim. Abi zaten yağmur yağıyor, görmüyor musun? Dünya kadar suyum var. Al. Al, gelene geçene su vereyim abi, al. Araştır baba lokasyonu. Şunun yanına bir tane daha mı geri dönüşümcü kursam ya? Geri dönüşüm cihazı.
Dur hazır yukarıdayken fixlesene kız şuraları. Ulan hazır yukarıdasın madem. Niye böyle bu kadar iş yapmaya eliniz yatkın değil ya? Examine items. Fuse'u almıyorum abi. Yemekleri falan ya da fuse'u alayım. Madem alıyormuşum alayım. Ya da almayayım, evde nasıl olsa fuse gelecek abi. 20 tane falan fuse gelecek ya. Yürü yoluna devam et. Berhaya yorgunsan yatsana abi. Duş al. Şurayı fixle. Ondan sonra yat uyu. Uykun var madem. Babuşlar bu arada izlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde Sheltered'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.